Herkese merhaba. E, bu videomda e, Mahmutbey Spor Kulübü ile ilgili bilgiler vermek istiyorum. E, ben kendim bin dokuz yüz seksen sekiz iki bin dört yılları arasında Mahmutbey Spor Kulübümüzde yöneticilik yaptım. Tabii daha öncesinde Mahmutbey Spor Kulübümüz çok köklü bir kulübümüz. bin dokuz yüz yetmiş altıya dayanan kuruluşu. Tabii daha öncesi Filiz Spor, Mahmutbey Spor Kulübü, Başak Spor diye e, isimlendirilen ama gayri federal olduğundan dolayı amatör e, kulübümüz bin dokuz yüz yetmiş altıda kurulunca e, tabii daha bir resmiyet kazandı. Ama şu var, ben öncelikle Mahmutbey Spor Kulübü camiamıza emeği geçen bütün herkese sonsuz teşekkürler ediyorum. Ebediyete intikal edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Gerçekten çok e, Mahmutbey Spor Kulübümüz, Mahmutbey gençliği için önemli faaliyetler yapmış bir kulübümüz. Herkes için bir e, yani Mahmutbey Spor Kulübü dendiğinde insanlar işinden gücünden gelir. E, iskarpinini, kramponunu alıp hemen sahaya gider. Yani yorgunluk neymiş bilmezdi ve o güzel dayanışma, birliktelik Mahmutbey Spor Kulübü çatısı altında devam ediyordu. E, Mahmutbey Spor Kulübümüzün e, e, şöyle diyelim, e, Bakırköy Belediyesi Mahmutbey Köyü içerisine bir bina yaptırmak istedi. Yapıldı. E, bu binanın e, zemin katında e, o zaman Türk Kadını Güçlendirme Vakfı e, diye, yani o zaman Semra Özal'ın başında bulunduğu bir vakıf vardı. E, bir katını ona verildi. Orta katı e, kütüphane olarak e, yapıldı. Üst katı Mahmutbey Spor Kulübü'ne verildi. Tabii <clears throat> o dönem Bakırköy Belediyesi, Bakırköy Belediyesi'ne bağlıydık. Ve o zamanki belediye başkanı Sayın Naci Ekşi'nin e, bu konuda çok büyük gayretleri oldu. Yine bu konuda e, o dönem e, Mustafa Çolak abimizin e, belediye başkanı ile yakın ilişkilerinden dolayı faydası oldu. E, yine o dönem Mahmutbey Spor Kulübü Başkanı e, Cavit Turna abimiz ve ekibi de faydaları oldu. <clears throat> Bu spor kulübümüzün o binada yer alması dolayısıyla. <clears throat> E, ben hem Cavit abinin e, yönetiminde bulundum hem de e, Hasanoğlu Mümin Gürsu abimizin e, yönetiminde bulundum. Her iki e, yönetimde de kendilerine teşekkür ediyorum. Güzel çalışmalara vesile olduk. E, Mahmutbey Spor Kulübü'nün e, Mahmutbey Köyü içerisindeki o binasında e, faaliyet göstermesinde e, ve en zemin katında da soyunma odalarının olması da e, doğrusunu isterseniz o günkü e, yönetimin ve e, belediye e, belediyenin Naci Bey'in e, güzel destekleri oldu. Yani e, Mahmutbey Spor Kulübümüzün lokali e, oldu. Orada e, spor kulübümüz çatısı altında insanlarımız toplandılar. Hatta bir dönem orada Mahmutbey Spor Kulübü'nün lokalinin işletmesinin sorumluluğu yönetim kurulu üyesi olarak bana verildi. E, ben tabii biraz böyle oyunlara karşıydım. Kendim e, o lokal içerisinde e, farklı bir köşe e, tas düşünüyordum. İşte koltukları olan, ne bileyim işte müzik gelen, işte ne bileyim akvaryum olsa diyordum kendim. Tabii sağ olsun oradaki yönetim kurulundaki arkadaşlarımız, başta o zaman Mümin Gürsü abimiz vardı. Benim bu düşüncelerime yol verdiler. Ben de e, lokal sorumlusu olarak orada güzel e, işler yaptım diyorum kendime. Öyle çünkü e, hakikaten bir farklı bir hava kattık oraya. Koltuk takımları aldım. E, sonra ortaya bir akvaryum yaptım. Müzik tesisatı kurdum. E, güzel bir köşe oldu. Yani insanlar gazetesini, kitabını alıp okuyabileceği ama bir taraftan da tabii ki oyunlarını oynayabileceği bir e, salondu. E, daha sonra e, Arif Sığırcı hocamızın e, bilardoları vardı. Onları oraya e, getirdik. Derken e, lokal binamız e, gençlerimizin orada e, toplandığı e, ve işte bir araya geldiği e, güzel bir e, yer oldu. E, daha sonra buranın tabii yerinin şey yapılması için, e, encümenden lokal ruhsatı <laughs> alabilmek için de encümenden bir karar çıkartması gerekiyordu. O konuda e, o zamanki belediye başkan yardımcısı Rumeli hemşerimiz Cahit Diker yardımcı oldu bize. E, encümenden geçirilmesine tabii ki yani bina her şekilde e, Bakırköy Belediyesi tarafından bize tahsis edilmişti ama bunun e, lokal olarak ruhsatının alınması ve e, bunun işte Mahmutbey Spor Kulübü'ne tescili gerekiyordu. O konuda da encümenden gerekli kararların çıkartılması gerekiyordu. Orada e, Cahit Diker Başkanımızın encümen başkanı olarak bize e, çok gayretleri oldu. Hatta e, bin dokuz yüz doksan tarihinde sekiz bin üç yüz seksen üç nolu encümen kararı çıkartıldı. E, tabii e, lokalimizin e, encümen kararıyla bunu çıkartıldığı için de faaliyetleri resmi faaliyet olarak e, geçti.
E, o yıllar gerçekten e, yani spor kulübümüzün lokalinin e, olması, spor kulübümüzün orada merkezinin olması, alt katının soyunma odalarının olmasıyla beraber Mahmutbey Spor Kulübümüz güzel bir e, yere sahip olmuştu. Fakat tabii bu uzun sürmedi. Niye uzun sürmedi? İşte orada e, Peyami Safa Okulumuzun e, durumlarından ötürü o binanın e, okula dönüştürülmesi gündeme geldi. Daha sonraki aşamalarda. Tabii e, o gün Bağcılar Belediyesi olarak bunu düşünen e, Feyzullah Bey e, bize ayrı bir bina yaparak bu sefer spor kulübümüzü oradan alıp e, yine köy içerisindeki eski muhtarlık binamızın oraya yapılan binanın üst katına bize tahsis ettiler. Mahmutbey Spor Kulübü'ne. Oraya geçtik. E, yine bin dokuz yüz doksan doksan bir sezonunda gerçekten e, Mümin Gürsu e, Başkanımızın, e, Hasanoğlu Mümin Gürsu Başkanımızın e, ve ekibinin o zamanki yönetim kurulu arkadaşlarımızla birlikte şampiyonluk yaşadık birinci amatör kümede. E, gerçekten hani şampiyonluğu çok hak ettik. Niye hak ettik? E, başkanıyla, yöneticisiyle, taraftarıyla ve sporcusuyla muazzam bir e, özveri verildi. Şunu hatırlıyorum ki yaşadık. Mesela ilk başladığımız zamanlarda e, Dandi Fabrikası'nın yanında e, bir toprak alan var, toprak saha vardı. Işıkları falan yoktu. E, hiç unutmuyorum e, Halil Güler abi, Vural Sarp abi ve ben üçümüz arabamızı e, alçakta olduğu için toprak saha arabalarımızın farlarını yakıyorduk. İnanır mısınız, antrenmanı o şekilde yapıyorduk. Daha sonra Koca Sinan sahasında e, antrenmanlarımıza gidiyorduk. Şampiyon olduğumuz sene. Yine orada e, kendimiz arabamızla evimizden e, kazan götürüyorduk. Tüp götürüyorduk. E, orada sıcak su ısıtıyorduk ve e, sporcu kardeşlerimizin antrenman sonrasında orada duş almalarını sağlıyorduk. Çünkü öyle bir imkan, orada bir tek su vardı ama sıcak su olayı yoktu. E, inanın e, yani o günleri hatırladığım zaman çok e, gerçekten muazzam günlerdi. E, o verilen özverili çalışmalar neticesinde birinci amatörde şampiyon olduk. E, güzel kutlamalar yaptık. E, Mahmut Bey'e gerçekten güzel bir e, hediye oldu diyelim o günün, yani o günün şartlarında Mahmutbey Spor Kulübü'nün şampiyonluğu birkaç gece, birkaç gün kutlandı. Mahmutbey İlkokulumuzun bahçesinde e, şölen yapıldı. Mahmutbey yine meydanımızda şölen yapıldı. E, güzel günlerdi. Fakat tabii şu var, yani Mahmutbey Spor Kulübümüzün E, şampiyon olduk. Şimdi şöyle bir olay var. Yani şampiyon oluyorsunuz, e, tekrar bu sefer başa başlıyorsunuz, e, tekrar takım kuruyorsunuz. Yani maddi olarak çok büyük bir külfetti. E, yani şahsım kendim hep şöyle düşünüyordum. Hatta benim gibi düşünen bazı abilerimiz de vardı. Yani bu bir altyapı olmadan bu nereye kadar gider? Yani e, Allah razı olsun o, o zaman o dönemlerde Mümin abinin gerçekten çok büyük faydaları oldu. E, gerek sporcularımızın e, ihtiyaçlarının karşılanmasında. Fakat yani bir yere kadar nasıl gidecekti bu diye düşünüyorduk hep. Yani bir sezon gidiyorsunuz, o sezon bütün harcamalarınızı yapıyorsunuz, külfetlerinizi yapıyorsunuz. Bir sene sonra bakıyorsunuz tekrar aynı başa dönüyorsunuz, sıfırdan tekrar yine bir e, o hengame içerisinde tekrar başlıyorsunuz. Bu sefer yöneticilerimiz de ister istemez e, yani zorluklar yaşıyordu. E, bin dokuz yüz doksan ama yok iki bin doksan dokuz iki bin dört yılında ben meclis üyesi olmuştum. E, o zamanlar Bağcılar Belediye'mizin işte malzeme yardımları, malzeme almak da hep bunlar bir maddiyattı. Malzeme yardımları yapmaya başladı. E, derken Amatör Spor Kulüpleri Birliği kurulma aşaması düşünülüyordu. E, ben iki bin dört yılında aslında hiç böyle bir düşüncem yokken e, Mahmutbey Spor Kulübü Başkanı oldum. Yani orada da e, onu da şuraya bir not olarak düşmek istiyorum. Aslında e, Fikretoğlu Mümin Gürsük arkadaşımız e, o talip olacakmıştı. Fakat e, bizim aynı gün hem Cami Derneğimizin kongresi vardı hem de Spor Kulübümüzün kongresi vardı. Fakat Spor Kulübümüzün kongresine gelen, gelen hükümet komiseri bayan ilk defa e, bu göreve gelmiş. Tabii arkadaşlarımız da hani ya biraz gecikir ne olacak falan gibisinden düşününce gelmeyince e, hükümet komiseri hanımefendi e, ben de diyen daha fazla bekleyemem dedi. Burada dedi yani gelmiyorsa o zaman e, kulübü kongre yapılmamış sayarım falan dedi. Tabii biraz da o telaşla e, ben de dedim ki ben işte size bir şey yapayım, hani liste sunayım, arkadaşlarımız da gelirler birazdan falan diye. Tabii o biraz hemen bitirmek düşüncesine kapıldı. Ben de on bir kişilik listenin on kişinin haberi olmadan on bir kişilik liste yaptım ve kendim başkanlığa aday olaraktan kendisine sundum. Orada arkadaşlarımız vardı bazı şeyler işte Cami Derneği de bitmişti. Onun şeyleriyle beraber yine tabii Cami Derneğimizin üyeleri aynı zamanda Mahmutbey Spor Kulübümüzün aynı insanlarımız, hemşehrilerimiz olduğu için üyeleri ilerledi. Tabii bir şekilde seçilmiş oldum ama tabii şimdi on kişinin haberi yoktu. Biz seçildim. Ee, üzerime de tabii bir sorumluluk bindi. Arkadaşlarımız daha sonra geldiler. Ya dedik hani niye işte şey yapamadık? Keşke hani böyle bir şey olsaydı. Siz hani erken gelseydiniz madem sizin niyetiniz vardı falan derken sonuçta üzerime kaldı yani o sene.
E, kaldı ancak tabii şöyle bir şey de oldu. Aslında hani daha önceden düşünmüş olduğum o altyapı olayı çok önemliydi. Burada bir parantez yine açmak istiyorum. Allah razı olsun. Allah gani gani rahmet eylesin. Mümin Tartar hocamız gerçekten Mahmutbey Spor Kulübü'ne çok büyük emekleri geçen bir abimizdi. Ee, onun bana o seçildiğimde çok büyük faydası oldu. Antrenörümüzdü. Ee, ve kendisine şunu söylemiştim. Abi hani benim bir şöyle bir düşüncem var. Yani bu Mahmutbey Spor Kulübü'nün bir tesis olmalı, iki altyapısı olmalı. Yani bunları gerçekleştirmeden hep yaşadık işte. Ben hemen hemen on senedir bu işin içerisindeyim. E, maddi manevi yoruluyoruz ve bu zor bir şartlarda oluyordu ki ben tek başıma da o işe girişince hepten inanır mısınız ilk gün e, gelişim hastanesine götürdü Güngör abim beni. Gerçekten serum verdiler. Yani insan o andaki şoku inanamazsınız. Yani sonuçta bir şeyin altına giriyorsunuz ve e, on bir kişinin onun haberi yok ve bu süreci e, yani kulübünüz kapanmasın diye aynı zamanda meclis üyesisiniz. Yani e, o taşın altına elinizi sokmak zorunda kal- kalıyorsunuz. E, o ilk günü hayatta unutamam. Yani o ilk gün farklı bir farklı bir heyecan, farklı bir duyguydu. Derken tabii süreç içerisinde e, kendim kendim yalnız hissediyordum birazcık da. Mümin abi sağ olsun o konuda çok yardımları oldu. Allah razı olsun. Yani bana büyük destek verdi. Kendisine şunu demiştim Mümin abi, yani ben A takımına çıkartmak istemiyorum. Bunun dışında işte on dört on altı genç takım e, takımlarımızı, yıldız takımlarımızı, altyapılarını getirelim. Ben e, bizzat e, gideyim, onların e, bonservislerini çıkartayım. Çünkü bonservisleri çıkartmak için e, amatör spor kulüplerinin e, Sarıyer'deki yeri vardı. Oraya gidip gelmek gerekiyordu. Ben dedim abi giderim, gelirim, bunları e, çıkartalım. En azından bir altyapımız olsun. A takımı bu altyapıdan yetişerekten gelsin diye şey yaptım. E, o yıllar dört takımla biz tabii şeye girdik, liglere girdik. Şeyleri çıkarttık, bonservisleri çıkarttık. Mümin abi e, hocamızdı. E, sahada o dönemde de genç kardeşlerimiz gerçekten e, güzel bir ekip de oluşturmuştuk. Ne bileyim maçlardan sonra geliyorduk. E, işte tavuk yapıyorduk, yemek yiyorduk. E, güzel bir şey olmuştu, birliktelik olmuştu. Kendi köyümüzde kardeşlerimiz vardı. E, Ordu Caddesi'ndeki kardeşlerimiz vardı. Onlar bir grup oturuyorlardı orada. Aslında o günleri şimdi düşünüyorum. Onlar da birçoğu şahittir. E, çok da güzel bir geçti ama tabii yani o yükü hayatta unutamam. Derken tabii aynı zamanda meclis üyesiydim. E, bu arada altyapı oluştu diyorduk. Çünkü e, lisanslarını çıkarttık. E, liglere gidiyorduk, geliyorduk. E, Bir taraftan da tabii Amatör Spor Kulüpleri Birliği'miz e, çalışmalarını devam ediyordu. Onun işte çalışmaları yapılması gerekiyordu. Orada benden isim istediler. Ben tabii e, Allah var yukarıda. E, o konuda e, gayretleri olan, işte e, çalışmaları olan bildiğim e, Fikretoğlu Mümin Gürsu arkadaşımızı oraya e, yönetim olarak lanse ettik. Dedik ki bizim yönetim kurulumuzda e, Mümin Gürsu arkadaşımız bu Amatör Spor Kulüpleri Birliği içerisinde olacak dedik ve Mümin Gürsu kardeş arkadaşımız e, oraya e, yönetimine girdi. Tabii benim e, meclis üyesi olduğumdan dolayı da bazı çalışmalar yine yapmam gerektiğini ben düşünüyordum. Tapu müdür, daha doğrusu önce Bağcılar Belediye Meclisi'ne bir önerge verdim. Bağcılar Belediyesi'nin e, yerlerini istedim. Bize çünkü Bağcılar Belediye Başkanlığımız e, amatör spor kulüplerine bu spor sahası yapacak tam yerimiz yok diyordu. Ama ben de genelde kendi yaşadığım bölge M İ A alanında bunların olabileceğini tahmin ediyordum ki çünkü e, M İ A alanında bu tür yerlerin e, tahmin ediyordum. Çünkü loplar kesilmişti orada. Tabii önce Bağcılar Belediye'mize bir yazı yazdım. Dedim ki böyle böyle Mahmutbey Köy içerisindeki den, yani Mahmutbey Köy içerisinden de ziyade Bağcılar genelindeki tüm belediyemizin şeylerini bana yazar verir misiniz diye. Bu önergeme cevap geldi ama ben bu cevabı yeterli bulmadım. Daha sonra Bağcılar Tapu Müdürlüğü'ne e, Tapu Müdürlüğü'ne müracaat ettim. Bir dilekçe yazdım. E, dedim ki böyle böyle ben belediye meclis üyesi olarak Bağcılar Belediye'mizin e, yerlerinin e, talep ediyorum sizden. E, o zaman Yılmaz Başkaya'ydı e, tapu müdürü. Hatta bana biraz da şey yaptı, efendim dedi, siz dedi meclis üyesisiniz, yani bunu Bağcılar Belediyesi'nden de isteyebilirsiniz demişti. Ben de evet ben istedim Bağcılar Belediyesi'nden. Bana bir cevap verildi. Ben o cevabı aldım ama ben eksik olduğunu tahmin ediyorum. Daha fazla olmasını düşünüyorum dedim. Kendilerine sıfır yedi on iki bin dokuz yüz doksan dokuz tarihli iki bin dört yüz on iki kayıt numarayla bir dilekçeyle başvurdum. Bana dedim lütfen siz benim bu yasal hakkım sizden bunu talep etmek. Bana bunun cevabını lütfen verin dedim. Kendisi de bana bunun Bağcılar Tapu Müdürlüğü'nden verilem-, veremeyeceğini, Sultanahmet Tapu Müdürlüğü'nde ben size bir yazı vereyim. O yazıya istinaden siz oraya gidin. Oradan size çıktıları versinler. Çünkü bayağı tutacak dedi bana. Ben de teşekkür ettim. Bana dedim siz verin yazıyı, ben gideyim Sultanahmet Tapu Müdürlüğü'ne alayım dedim. Aldım da e, gerçekten de benim düşündüğüm gibi yani biraz hayli fazlaydı.
Tabii birer suretlerini ben fotokopilerini çektim. Kendim dersime çalışmak için. Diğerlerini de belediye meclisimize geldim. Belediye meclisimizde gündem dışı söz alaraktan e, Sayın Belediye Başkanımızın da olduğu, meclis üyesi arkadaşlarımızın da olduğu görüşmede, toplantıda ben bunları e, kendilerine verdim. Hatta belediye başkanımız e, özellikle teşekkür etti. Biz dedi yani memnun olduk. Bu kadar işte e, siz çalışmışsınız, evrakları getirmişsiniz. Teşekkür ederim dedim. Ama ben kendisinden efendim ben teşekkür tabii ki sağ olun ettiniz ama ben sizden bunların e, güncel paftalarının e, şeylerini istiyorum. Dokümanlarını istiyorum. O da siz bize verdiniz teşekkür ederiz dedi. Biraz tabii e, cevap verilmedi bana. Yine sonra daha sonra e, sağ olsun tabii ki yani benim nasıl bir meclis üyesi olduğumu içerideki arkadaşlarımız bildiği için yani çalışma, hizmet noktasında hizmet odaklıydım yaptığım çalışmalarda. Ben yine oradan bazı haritalarla bilgileri aldım. Daha sonra işte onların üzerinde çalışmalar yaparken şu anda mevcutta stadımızın yapıldığı yerin bilgilerine ulaştım. <clears throat> Bu bilgileri teyit etmek için tekrar Tapu, Bağcılar Tapu Müdürlüğü'ne dedim gideyim. Orada iyice kesinleştireyim derken orada bana Fahri Kuş ve Fikri Kuş abiler, Fikri abi ve Fahri abi, Fikri abi daha sonra Hakk'ın rahmetine kavuştu. Ona da şimdiden Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun diyorum. Onların çünkü orada bana yardımları oldular. Derken tapudan bunları da kesinleştirdikten sonra, teyit ettirdikten sonra elime e, tapudan aldığım evrakları, belediyemizden aldığım plan paftaları ve e, belgeleri, bilgileri e, Lokman Başkan, başkan yardımcısıydı o zaman Lokman Başkan, daha sonra belediye başkanımız oldu. Onun yanına gittim. Tabii şimdi Feyzullah Bey biraz spora bakışı daha biraz farklıydı ama Lokman Bey daha genç olduğu için de kendisi e, daha yakın gördüm. Kendisine ilettim, dedim işte şimdiye kadar siz bize diyordunuz ki başkanım hani Mahmutbey Spor Kulübü olarak değil ama tüm Mahmutbey şey amatör spor kulüpleri olarak bu size gençlerimizin kötü alışkanlıklardan e, kurtulması için ben bütün belediye meclis toplantılarında, istişare toplantılarında bunu hep dile getirdim. Kitapçıklarda da vardır bu, görücü, hani bakıldığında görülür. E, yani gençlerin sokaklardan kurtarılması için, başıboş e, ne bileyim alışkanlıklardan kurtarılması için ben spor kulüplerinin e, ve böyle spor alanlarının çok önemli olduğuna inananlardandım ve bunu da devamlı bir genç olarak orada söylüyordum meclis toplantılarında, toplantılarda, belediyenin toplantılarında. Kendisine dedim ki başkanım bize şimdiye kadar diyordunuz ki işte böyle bir yer yok. Ben size şimdi bu yerin olabileceğini belgeleriyle sunuyorum. Artık sizden bunun yapılmasını talep ediyorum. Ee, tabii onların da şimdi bu sunduğum belgelere karşı hayır deme şansları olamadı. Çünkü her şey ortadaydı. Yani yer belliydi, planı belliydi, içindeki ortam şey alanıydı, İmar dışı alandı, yani yeşil alandı, park alanıydı. Derken e, bilgileri verdim. Ona istinaden onun yanında küçük bir parsel vardı. O parselin de kamulaştırılmasını onlar, belediye daha sonra yaptı. E, oraya da oraya kattı derken e, bizim Mahmutbey e, stadımızın yapılmasına karar verildi. Ya, inanır mısınız, üç ay gibi bir zaman diliminde, o zaman Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'dı. üç ay gibi kısa bir sürede temeli atılıp bina yap, e, stat yapıldı. E, yanına işte o kamulaştırılan yere de ayrıca e, tenis kortları, işte park yapıldı ve içerisine bina yapıldı şeyin. E, çok da güzel oldu. Yani üç ay gibi soyunma odaları oldu içerisinde. E, ayrıca spor yapılacak malzemeleri olan bir salon e, yapıldı. E, ışıklandırma yapıldı gece e, maçları için derken e, Mahmutbey Stadyumu çok güzel bir şekilde oldu. Ben <clears throat> bu süreçte e, emeği olan herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. E, tabii ki Bağcılar Belediye'mize teşekkür ediyorum. Belediye Başkanımız Feyzullah Bey o dönemki teşekkür ediyorum. Daha sonraki dönemde yine belediye başkanı olan Lokman Çağrıcı başkan, başkan yardımcısıydı. Onun da çok büyük emekleri, gayretleri oldu bu süreçte. Onlara teşekkür ediyorum. Ee, diğer spor kulüplerimiz biraz sistemde bulundular. Bağcılar'ın daha dışında, e, Mahmutbey nere, biz Bağcılar nere falan, niye buraya oluyor dendiler ama tabii yer bulunsaydı, keşke olsaydı ama biz tabii ki o yeri bulup bulduktan sonra bu aşama gelişti. Ki sonuçta bizim için Bağcılar'a bu e, tesisin yapılması önemliydi. Arkadaşlar daha sonra makul karşıladılar. E, ben diyorum işte herkese, emeği geçen işte tapudaki tapu müdürümüze, e, Bağcılar e, tapunun hemen yanında bulunan e, Fahri ve Fikri Kuş abilerimize, diğer emeği geçen kim varsa herkese teşekkür ediyorum. Gerçekten üç ay gibi bir kısa sürede yapılarak açılışı yapıldı ve Bağcılarımız sporuna, Bağcılarımız gençlerine çok büyük bir e, nimetti. Daha sonraki süreçte tabii benim e, spor kulübü başkanlığım bitti. E, daha sonraki süreçte e, hakkını yemem, e, Vural Sarp abimizin yine Mahmutbey Spor Kulübü'nde çok büyük emekleri oldu. Hala da bugün yine Mahmutbey Spor Kulübümüzün başkanlığını yapıyorlar. Ben e, bu süreçte dünden bugüne gerek rahmetli Cavit Turna abimiz ve yönetimine, gerek Mümin Gürsu, Hasanoğlu Mümin Gürsu başkanımızın ve e, yönetimine, gerek e, yine Mümin Gürsu, Fikretoğlu Mümin Gürsu arkadaşımızın ekibine ve yönetimine, Vural Sarp başkanımızın ekibine ve yönetimine, kendisine e, ve bugüne kadar Mahmutbey Spor Kulübü'ne kimin emeği varsa toplu iğne ucunda hepsinden Allah razı olsun. Hepsine teşekkür ediyorum. Aramızdan ayrılanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. İnşallah bundan sonraki süreçte de gençlerimizin kötü alışkanlıklardan korumak için bu tür faaliyetlerin, bu tür tesislerin, bu tür E, çalışmaların e, devam edeceğine de inanıyorum. Herkese şimdilik teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.